Havza Belediye Başkanı Murat İkiz, Havza Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Enver Şahin'den federasyon çalışmaları hakkında bilgiler alarak sekiz Ocak'ta yapılması planlanan fakat yoğun kar yağışı nedeniyle on dokuz Şubat tarihine ertelenen Tirit Gecesi ile ilgili olarak görüş alışverişinde bulundu. Havza Belediye Başkanı Murat İkiz ise HADEF'in çalışmalarına her zaman destek verdiklerini, Havza Belediyesi olarak federasyonun yanında olmaya devam edeceklerini ifade etti. Başkan İkiz, HADEF bizim için çok önemli bir kurum. Özellikle İstanbul'da kurulan kardeşlik bağlarında önemli rol oynayan HADEF'e bir kez daha teşekkür ediyorum. Hemşerilerimizin bizlere vermiş oldukları destekler önemli. İnşallah birlik ve beraberlik içerisinde kardeş belediyemiz ile birlikte düzenleyeceğimiz Tirit gecemiz hayırlara vesile olur. HADEF ilçemize önemli katkılar sağladı. Esenyurt ve Küçükçekmece belediyeleriyle kardeş belediye olmamızda bu iki kuruluşumuzun da önemli katkıları bulunmakta. Gurbette yaşayan tüm hemşerilerimiz bizim birer temsilcimiz. İstanbul'da çok sayıda hemşerimiz yaşıyor ifadelerini kullandı.